Taki Tattoo'dan selamlar. Ne yapıyoruz? Tabii ki yapıştırıyoruz. Kime?
Vedat abi.
Vedat'a yapıştırıyoruz. Çıkın çıkın gelin dedik.
Evet bana yapıştırıyorsun abi.
Vedat da geldi. Ona da yapıştırıyoruz.
Çok heyecanlıyım Uğur abi.
Siz de gelin size de yapıştıralım. Yapıştırmanın tek adresi arkadaşlar. Arkadaşlar düğünlerine davetlisiniz. Çıkın çıkın gidin. Düğünlerde
Evet Baldo kardeşimin düğünü var. Onun için yaptırıyorum. Baldo, göt baldo.
Kapatayım mı?
Ba- kapatma kapatma. Herkes görsün dövmeyi.
Evet dövme bir önemli.
Kıskansınlar yaptıramayanlar.
Evet doğru diyorsun abi. Kemal bir sürü para verdin. Bak. 350 TL.
Öcü.
Çıkarıyorsun gidiyorsun. Gidiyorsun düğüne, eğleniyorsun, geziyorsun.
Bak. Bak. Bak.
Ondan sonra
Bak.
Uğur Takı Tattoo'ya gelin size de yapıştıralım arkadaşlar. Ya da uğurtakıtatto.com.tr'den sipariş edebilirsiniz. Bir saat hiç kıpırdamadan duruyorsun. Ondan sonra matlaşıyor. Gerçek.